Merhabalar, Hayalimdeki Yemekler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Safiye. Bugün sizler için Instagram sayfamda paylaştığım günden bu yana en çok tarifi sorulan bol köpüklü kahve tarifini hazırladım. Latte de diyebiliriz. Kahve makinesine ihtiyaç duymadan bu kadar köpüklü bir kahveyi nasıl yaptım hep beraber izleyelim. iki büyük kahve bardağı için bir su bardağı sütü kaynatıyoruz. Süt kaynadıktan sonra ocaktan alıp bardağın yarısına gelecek şekilde sütü boşaltıyoruz. Ben iki bardak için ayarladığım için her bardağa yarım olacak şekilde süt ilave ettim. Bir bardak suyu da kaynaması için ocağa aldım. O kaynaya dursun. Benim kullanmış olduğum aparat bu. Süt köpürtme aparatı. Özellikle bu kısmını göstermek istedim. Çünkü bu alet köpürtme işlemine yarıyor. Şimdi nasıl köpürdüğünü hep beraber izleyelim. Normal su bardağının içerisine yerleştiriyorum ve çalıştırma tuşuna bastıktan sonra kahve olduğunun üç veya dört misli köpürene kadar kabartıyorum. İsterseniz süt miktarını daha az kullanabilirsiniz. Eğer böyle bir aparatınız yoksa videonun en sonunda nasıl yapmanız gerektiğini de göstereceğim. Köpürtme işlemi iki üç dakika sürebiliyor. Suyumuz kaynadığı için ocağın altını kapatıyorum ve üzerine iki tatlı kaşığı kadar suda çözünülebilir filtre kahve kullanıyorum. Benim kullanmış olduğum Nescafe Special filtre kahvesi ama suda çözülünür herhangi başka bir kahve de olabilir. iki adet kesme şeker. Kesme şekerlerim oldukça büyük. Türkiye'dekiler dört tane kullanabilirler. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Hepsini iyice karıştırıyorum ve burada önemli bir püf noktası göstermek istiyorum. Eğer kahvenizin üç farklı tonda olmasını istiyorsanız mutlaka bu şekilde yapmanız gerekiyor. Bir tatlı kaşığın üzerine kahveyi yavaş yavaş akıtarak ilave edin. Bakın her katmanı yavaş yavaş belirginleşiyor. Ortada daha koyu bir renk var. Bu özellikle bu şekilde yapılırsa ortaya çıkıyor. Kahvemizin köpüğü bol olduğu için bardağın dışına iki üç santim kadar yükseldi. Şimdi bir de tatlı kaşığı olmadan boşalttığınızda ortaya çıkan sonucu göstermek istiyorum. Bu şekilde de güzel görünüyor ama eğer üç katman olmasını istiyorsanız tatlı kaşığının üzerinde veya normal yemek kaşığı da olabilir, üstünden akıtarak dökmenizi tavsiye ederim. Ben üzerine önceden eritmiş olduğum bitter çikolata kullandım ama siz isterseniz karamel sos veya normal sürme çikolatayı hafif erittikten sonra üzerine gezdirebilirsiniz. Özellikle sütlü çikolata çok yakışıyor. Tabii ki bunları kullanmanıza gerek yok. İsterseniz sade haliyle bile servis yapabilirsiniz. Zaten köpüğü sunumu için oldukça yeterli.
Daha güzel görünsün diye kürdanla üzerine biraz şekil vermeye çalıştım. Artık olabildiği kadar köpüğün içinde olabildiğince kayboldu çünkü. Bol köpüklü lattemiz artık servise hazır. Bu şekilde inanılmaz güzel bir sunumu var. Bakın her üç katmanı ayrı ayrı belirgin şekilde duruyor. Diğer kahvemiz de aynı şekilde. Hangisini yapmak isterseniz tercih sizin. Şimdi diğer alternatif yapma seçeneğini gösteriyorum. Yine aynı şekilde ısıtmış olduğum sıcak sütü kavanoza koyuyorum ve elimle çalkalayarak iki üç misli kabarmasını sağlıyorum. Ama bu işlem elimizle çalkaladığımız için biraz uzun sürüyor. Bu yüzden size tavsiyem eğer varsa evinizde bir mikser kullanmanız. Normalde daha fazla köpürtebilirdim ama göstermek istediğim için yarıda durdum ve normal bir el mikserinin sadece bir başlığını takarak sütün üç katı köpürene kadar yüksek devirde çırpıyorum. Mikserin çırpma gücü normal kahve köpürtücüden daha hızlı olduğu için sütü çok kısa bir sürede en yüksek hacmine çıkartıyor. Ben sütü çırparken şeker kullanmıyorum ama damak tadınıza göre biraz şeker ilave edebilirsiniz. Normalde süt miktarı bu bardağın yarısından biraz daha azdı ama gördüğünüz gibi üç misli kabardı. Yani kahve köpürtme aparatı olmasa da çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Yarım su bardağı sıcak suya bir tatlı kaşığı kahve, bir adet büyük boy kesme şeker, Türkiye'dekiler iki adet de kullanabilirler. İlave edip iyice karıştırdım. Tatlı kaşığının üstünden hafifçe, e, dökerek sütün üzerine ilave ediyorum. Şu an katmanları yine belirginleşmeye başladı ama çok hızlı döküyorum. Bu yüzden sonucunu göreceksiniz. Siz kahvemin son halini izlerken artık sizlere veda etmek istiyorum. İnşallah bu tarifimizden de memnun kalmışsınızdır. Bu kısma kadar kesintisiz izlediyseniz yoruma kalp bırakırsanız sevinirim. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Tariflerimden memnunsanız beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.